Herkeslere merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Görüşmeyeli umarım çok iyisinizdir, çok çok sağlıklısınızdır. Ben Ceysu. Bugün birlikte ne açılımı yapıyoruz? Bugün birlikte aklınızdaki kişiyle süreciniz tamamen bitti ve yollarınız ayrıldı mı? Yoksa bir devamı gelir mi? Neler olabilirmiş? Bunlara bakacağız aranızda. Şimdi buraya enerjisini gönderen arkadaşımın aklındaki kişiye niyet ediyorum. Arkadaşıma niyet ediyorum ve bakalım aklınızdaki kişiyle ilgili güncel enerjilerde neler oluyormuş. Bizim ve bütünün en yüksek hayrına olmasına da niyet ediyorum arkadaşlar. Bakalım bakalım. Çok güzel. Şimdi öncelikle şöyle bir bakmaya başladığımda bu kişi arkadaşlar özellikle de şu an sizi çok pasif görüyorum. Yani sizi derken aranızdaki iletişimi, sonrasında uzun süredir konuşmuyor olabilirsiniz. Son konuşmanızın üzerinden bayağı bir vakit geçmiş olabilir arkadaşlar. Mumumuz da söndüğüne göre alabilirim. Böyle bir vakit geçtiğini ve bu yüzden de bir bekleme sürecine aslında her iki tarafında girdiğini görüyorum. Ancak bu bekleme süreci böyle çok daha fazla artık devam edecek bir süreç gibi değil de aklınızdaki kişinin, bakın iki tane kartım hem de arka arkaya geldi. Hem Kupa Prensi hem de Kupa Şövalyesi. Birazcık daha sizi özlediğini, size karşı duygularıyla gelebileceği böyle bir potansiyel olan adımla gelme isteğini görüyorum. Özellikle de bu bekleyiş sürecinde ben sizi çok net bir şekilde özlediğinden ve duyguları şu an var mı diye sorarsanız da bana evet var. Burada özellikle de dediğim gibi bir özleme, sevgi durumu ve bunu size açıklamak isteme durumu da görüyorum. Özellikle de arkadaşlar dörtlü vadelerde kişi size gelebilir, aklınızdaki kişi ve işte sizi özlediğinden bahsedebilir, duygularından bahsedebilir. Çünkü burada ben çok güzel bir duygusal konuşma görüyorum, duygusal gelişme görüyorum. Ayın 4, 14, 24'ünde olabilir. Belki de 4 Ocak'ta konuştunuz. Artık hangi zamanda izliyorsanız tabii ki zamansız bir açılımdır bu. Ya da 4 saat, 4 gün, 4 haftalık süreç içerisinde de böyle duygusal bir konuşma yaşanabilir aranızda arkadaşlar. Ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum. Bu aklınızdaki kişinin isim ya da soy isminde T harfi olabilir mi? Sadece bunu da söylemek, sormak istedim. Bakalım. Birazcık daha güncel enerjilerle şöyle bir devam edelim. Neler oluyor, neler olabilir? Şunu da söylemek istiyorum. Bu kişi yengeç, balık, akrep ya da sizin burcunuzda tabii ki bunlardan birisi olabilir.
Yengeç, balık, akrep. Şimdi arkadaşlar sosyal medyadan takipleşiyor musunuz bu kişiyle? Bunu merak ediyorum. Hemen uyumlanan arkadaşlarım yorumlarda yazsın. Takipleşenler, takipleşmeyenler. Çünkü burada size karşı büyük bir merak görüyorum. Sizi stalkluyor olabilir, izliyor olabilir. Kimlesiniz, neredesiniz, neler yapıyorsunuz? Bunlara çok dikkatli baktığını ve bununla da alakalı bir gelişme yaşayabilirsiniz. Fotoğrafınızı belki hiç beğenmemiştir. Bunu beğenebilir. Size bir mesaj atabilir. Sosyal medya üzerinden bir yorum yapabilir fotoğrafınıza ya da sizi bir şeye etiketleyebilir, size bir şey gönderebilir. Böyle bir durum görüyorum ama genel olarak bir merak var. Sosyal medyadan takipleşmiyorsanız da genel olarak bir merak durumuyla alabilirsiniz. Kendinize uyan şekilde arkadaşlarım. Şöyle ki bu adımı attığında, yani size geldiğinde kendisini çok tatmin olmuş hissedecek demiştim size. Yani iletişiminiz gerçekten kopmuş olabilir ve siz artık şöyle hissediyor olabilirsiniz. Tamam ya, hani ben de zaten adım atmıyorum, onun da adım atmayacağını düşünüyorum ve bizim aramızdaki süreç kesin bitti. Ama hayır, aklınızdaki kişi yeni bir plan program, özellikle de böyle ilk başta iletişimle başlayabileceğini, iletişim kuracağını normal bir şekilde ama sonrasında da çok duygusal bir konuya dönebileceğini görüyorum bu iletişimin. Böyle bir tekrardan sohbet etme, tekrardan iletişiminizin başlaması durumu mevcut gözüküyor. Ayrıca benden kendi sorunuza özel danışmanlık almak isterseniz de melysid.com'dan C adlı yorumcuya, yani bana ulaşabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi bakalım. Şöyle şunu da alalım. Şimdi bu kişi size geldiğinde arkadaşlar siz birazcık daha temkinli, sonu yine aynı mı olur, yine kavga, dövüş, savaş mı olur diye birazcık sizi temkinli görüyorum burada. Yani direkt ipleri eline vermeyeceksiniz karşı tarafın ya da tamam hadi geldim ben seni hemen kabul ediyorum tarzında bir durum yaşatmayacak gibi gözüküyorsunuz ve birazcık daha izleme, bakalım ne yapacaksın durumu var ve bu süreç birazcık daha karşı tarafa böyle yokluk, fakirlik enerjisi gönderebilir. Yani şey demeyecek, ben gittim, beni hep kabul ederdi, aa, bu sefer etmedi. Yani böyle bir garip, bir değişik hissedeceğini görüyorum. Bu süreci birazcık böyle uzatabilirsiniz açıkçası burayı izleyen, dinleyen arkadaşlarım. Ama sonrasında sizi birazcık daha tatmin edebileceğini, yani bu duygusal boşluğa düştüğünü karşı tarafın çok daha fazla görebilirsiniz. Ve sonrasında birazcık daha bolluk, bereketlik artışı olabilir. Siz birazcık daha böyle samimi bir diyaloğa, ilişkiye girebilirsiniz diyor kartlarım. Bakalım olası gelecek enerjileri için.
Bunu da almak istiyorum. Çok güzel. Siz zaten arkadaşlar içinizde bir yüzleşme yaşamışsınız. Yani yüzleşmeyi kendi içinizde siz tamamlamışsınız ve tam tamamlama dedim. Dünya kartımda geldi tamamlanmayı temsil eden. Şimdi aslında yol güzel. Ne yapacağınızı, nasıl hareket edeceğinizi çok iyi biliyorsunuz. Ve şunu söyleyeceğim, bu kişiyle net bir şekilde evet tekrardan sayfa açılacak gözüküyor. Ama açılan bu sayfa arkadaşlar birazcık daha sizin kontrolünüzde. Yani geçmişte çok fazla siz üzülmüş, karşı tarafın kararlarına uymak zorunda kalmış olabilirsiniz. Ama artık ben bu başlayacak olan ya da yarım kalmış da tekrardan devam edecek olan, tamamlanmaya gidecek olan sayfada sizin çok daha fazla isteklerinizin gerçekleşeceğini ve sizin çok daha baskın, ama bu baskınlık işte nasıl desem karşı tarafın her şeye evet demesi değil de birazcık daha sizin mutlu, sağlıklı ilişkiyi sürdüren taraf olabileceğinizi görüyorum. Yani geçmişteki acıları zaten siz o yüzleşme sayfasıyla birlikte hepsini yaşayıp kapatmışsınız. Bu yüzden de çok böyle kararlı, ne istediğini bilen şekilde bu ilişkiye siz başlayacaksınız. Bu şekilde bir durum gözüküyor. Aklınızdaki kişi de sizin bu kadar net oluşunuzdan ötürü size net gelmek durumunda kalacak gözüküyor arkadaşlar. Böyle bir süreç var. Ayrıca siz de Kova, Terazi, İkizler Burcu'ndan biri olabilirsiniz ya da aklınızdaki kişi, ama son kartım güzel bir cevap verdi. Bu kişiyle tamamlanmamış, yarım kalmış sayfalar tekrardan tamamlanmak için iletişiminiz ve ilişkiniz açılacak mı? Evet, açılacak diyor kartlarım uyumlanan arkadaşlarım için. Şimdi aklınızdaki kişi tam karşınızda olsa neler söylemek ister size? Bir konuşsun bakalım. Senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzuluyorum dedi ilk başta ve ikinci olarak da kararsızım, sağlıklı düşünemiyorum dedi. Bir tane daha alalım. Bir bahane bulup seni arayacağım, beklediğim tepkileri vermezsin diye çok korkuyorum. Neden? Çünkü bekledi arkadaşlar. Yani gerçekten buraya uyumlanan çok böyle iletişimsiz arkadaşlarım olacağını düşünüyorum. Hemen kendilerini yorumlarda belirtsinler. Hem de alma verme dengesini sağlamak için. Bakın, sorunlu ilişki, şiddet, kavga, kaos, birbirini suçlamak, bir tarafın kendini ifade edememesi, geri dönüş olmayan sözler, <laughs> boşanma ve ayrılık. Bundan da bahsetmiştim. Özellikle bu kişi geldiğinde siz yani bu sorunlar tekrar devam eder mi diye birazcık düşünüp çok daha temkinli yaklaşabilirsiniz. Ve bakın, bence bu tam bir karşı tarafın enerjisi. Gideni beklemek, diğer insanların sözlerine ve davranışlarına karşı kendini korumaya almak, kendi fikirlerini savunmak.
Ve son olarak meleklerimizden iki tane de mesaj alalım. Buraya enerjisini akıtan arkadaşımla ilgili, ay ne kadar bakın tam yani kesin bitti mi ya da işte kesin bitti mi ya olmuyor ama bu ilişki devam edecek mi, barışacağız mı diyen arkadaşlarım cevabınız geldi zaten. Evet, kalbindeki sorunun cevabı evet dedi ilk meleğim. Çok güzel. İkincisi ise başardın. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar dedi. Son melek mesajımda ben de hem şifa hem ışık hem de sevgi olsun diyorum uyumlanan arkadaşlarıma. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Alma verme dengesini sağlamak için de yorum bırakmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Buradan bu açılımdan çıkardığınız güzel bir olumlama cümlesini de yorumlarda yazıp enerjiyi aktif edebilirsiniz. Ben Ceysu, özel danışmanlık almak isterseniz benden melysid.com'dan C adlı yorumcuya yani bana ulaşabilirsiniz. Buradaki 4 farklı destemi de kullanıyorum sorunuz için. Hoşça kalın, sevgiyle ve ışıkla kalın. Görüşmek dileğimle arkadaşlar.